Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe Zenit'le bir hazırlık maçı yaptı.
Evet.
Ben anlattım. Tribün atmosferi çok iyiydi. Yönetimi tebrik ediyorum. Bilet fiyatlarını çok düşük tuttu. Ve bir hazırlık maçı bir Avrupa Kupası maçına dönüştü. Yağmurlu havaya rağmen e, özellikle maça gitmeye hasret kalmış birçok Fenerbahçe taraftarının ben takımıyla buluşma mutluluğunu gördüm. Aralarında yürürken stadın etrafında. Bence güzel bir...
Sonra da yönetim istifa diye bağırdılar. Ben <laughs> anlamadım o kısmı çok da.
Yani bilmiyorum tabii. Şimdi onda sen yorumlarsın, sözü sana bırakırım. Ben maçtan edindiğim izlenimleri kısaca paylaşayım. E, coşkulu bir hazırlık maçı gibi değildi. E, performans olarak da e, Cenk Tosun'un gol atması, Levent Mercan'ın ortaya koyduğu oyun, Oğuz Aydın'ın ortaya koyduğu oyun, e, Yusuf'un, stoper Yusuf'un ortaya koyduğu oyun ve Tadic'in elbette ki o maestro görevi. Benim dikkatimi çekenlerdi. Bilmiyorum sen e, Zenit maçında nasıl bir hava e, izledin?
Yani Zenit maçı tabii ki sonuç itibariyle bir hazırlık maçıdır ama e, ben Mourinho'yu tebrik ediyorum. Niye bunu söylüyorum? Birincisi herkesin maç takviminden şikayet ettiği bir dönemde, tamam mı? Bir hazırlık maçı oynamasa, dikkat et, tek oynayan Fenerbahçe'ydi. Evet. Çıkarttı takımını, oynattı. Tabii bu biraz da <coughs> kadro genişliğiyle de alakalı. Kadro derinliğiyle de alakalı mevzu. Fakat kullanmadığı ve Fenerbahçe'de hakikaten ne olduğunu bilmediğimiz o kadar çok oyuncu var ki bizim. Yani Fenerbahçe iyi tamam derin bir kadrosu var diyor değil mi herkes? Fenerbahçe'de çok derin bir kadrosu var. E kim var abi? Ve bu adamlar hangi durumdalar? Ne durumdalar? Bilmiyoruz. İşte Oğuz Aydın'ı aldım Galatasaray'ın elinden.
on üç gol sekiz asist geçen sene.
Geçen sene. Hep söylüyorum da burada size de söyleyeyim. Oğuz Aydın Galatasaray'a gitseydi bugün Yunus Galatasaray'da mıydı sizce?
E, oradaki forma rekabeti daha e, farklı bir yere gelirdi.
Belki de yoktu. Belki de adamı kiralamışlardı. Bak hikayeye bak. Farklı bir yere gidiyor yani. Şimdi Oğuz Aydın'ı aldın. Daha göremedik adam. Et mi, balık mı, tavuk mu? Geçen seneki kafamızda bir adam var. Levent Mercan. Karagümrük geçen sene var kafamızda bir e, Levent Mercan nasıl oynadığını ile ilgili bir şeyler var ama.
Tam bir Ferdi Kadıoğlu golü attı. İleri çıkışı.
Ha, yani şimdi kadro derinliği var, kadro derinliği var. E bakıyoruz abi derinlik aşağı bakıyoruz da ne var orada, hangi durumdalar? Şimdi bu Zenit maçı birazcık e, bunları bize gösterme fırsatı, görme fırsatı oldu.
Cenk Tosun da bence e, bu anlamda hani ben buradayım mesajı verdi.
Ya Cenk da, abi Cenk öyle bir durumda ki şu anda. Yani biz Dzeko mu oynasın, En-Nesyri mi oynasın derken artık Cenk'e sıra bile gelmiyor şu an.
Denklemde ben de varım dedi bu maçta mesela.
Ha yani. E, fena da oynamadı bu arada, onu da söyleyeyim. Sadece attığı gole bakmamak lazım. Oyun içerisinde yaptığı katkılara da bakmak lazım biraz.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'den büyük Ocak operasyonu. Fenerbahçe'de kış transfer dönemi için sportif direktör Mario Branco ve teknik direktör Jose Mourinho tüm planlarını yaptı. Fransız yıldız Pogba, dört yıllık cezası on sekize indirilince menajeri hemen takım arayışlarına başladı. Dünyaca ünlü oyuncu Fenerbahçe'ye de önerilmişti. Jose Mourinho'nun yüz beş milyon euro ile kariyerindeki en pahalı transfer olan Paul Pogba ile Fenerbahçe'de buluşmaya sıcak baktığı kaydedildi. Tecrübeli oyuncunun maddi beklentilerinin düşük, kendini yeniden kanıtlama konusundaki hırsının ise son derece yüksek olması bunda en büyük etken. Ancak başarılı teknik adamın Fransız yıldızın iki bin yirmi üçün Ağustos'undan beri maç oynamaması nedeniyle çekincesi olduğu kaydedildi. Öte yanda Pogba, transfer olduğu takımla idmanlara Ocak'tan itibaren başlayabilecek ve on Mart'tan sonra sahaya çıkabilecek. Ayrıca Al Nassr, Talisca'nın kiralanması halinde maaşa katkı sağlamayacağını bir kez daha iletti. Ayrıca kiralık sözleşmesinde zorunlu satın alma opsiyonu bulunması konusunda da ısrarcılar. Sarı lacivertliler, Sambacı'ya sezonun ikinci yarısında forma giydirmek için tüm şartları zorlayacak. Eğer zorunlu satın alma opsiyonu uygun bir bedel olursa, Al Nassr'ın taleplerine evet denmesi ve transferin kısa sürede bitirilmesi bekleniyor. Brezilyalı yıldızın da Acun Ilıcalı'nın transferde devreye girmesiyle Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul ettiği aktarılmıştı. Arjantinli orta saha oyuncusu Medina, Fenerbahçe'ye transferine izin verilmediği için Boca Juniors yönetimine artık oynamayacağı restini çekmişti. Medina, haftalardır kadro dışı ve bireysel olarak çalışıyor. yirmi iki yaşındaki futbolcu sabırsızlıkla kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Boca Juniors, Aralık ayının sonunda bitecek sezonun ardından ilk iş olarak orta saha transferi yapmayı planlıyor. Romalı Leandro Paredes ile büyük ölçüde anlaşma sağlandı. Danimarkalı oyuncu da Pogba gibi Mourinho'nun eski öğrencilerinden biri. Manchester United'ın yeni menajeri Ruben Amorim'in kadroda düşünmediği Eriksen, Ocak'ta ayrılmaya hazırlanıyor. Yıldız futbolcu, Mourinho'nun beğendiği isimlerden biri. Portekiz basınına göre tecrübeli teknik adam, otuz iki yaşındaki futbolcuyu Sarı Lacivertlilerde görmek istiyor. Sportif direktör Mario Branco'nun Eriksen'in durumunu takibe aldığı öğrenildi. Ancak tecrübeli futbolcu transfer listesinin en üst sıralarında yer almıyor.
Fenerbahçe'den otuz dört milyon euroya ret. Fenerbahçe, Anderson Talisca için girişimlerini sürdürürken yıldız futbolcunun kulübü Al Nassr ise Sarı lacivertlilerden En-Nesyri'yi istemişti. Faslı forvet gibi kaliteli bir ismi ara transfer döneminde bulmanın zor olacağını düşünen yönetim bu önerine hayır dese de Suudi kulübü teklifini otuz dört milyon euroya çıkardı. En-Nesyri'yi on dokuz milyon euro bonservis bedeliyle Sevilla'dan alan Fenerbahçe'nin daha astronomik bir teklif beklediği, bunun dışındaki önerileri değerlendirmeye almayacağı öğrenildi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun golcü transferi listesindeki ilk isim olan En-Nesyri'yi göndermeyi düşünmeyen Sarı lacivertli yönetim, her şeye rağmen Anderson Talisca'dan da ümidini kesmiş değil. Fenerbahçe'deki ilk maçlarında beklenen performansı ortaya koyamayan faslı forvet, son haftalarda ise golcü kimliğini göstermişti. Süper Lig ve Avrupa'da on yedi karşılaşmada forma giyen yirmi yedi yaşındaki futbolcu dört kez rakip ağları havalandırırken bir de gol pası vermeyi başardı. Fenerbahçe, Szymański'nin bonservisini belirledi. Fenerbahçe'ye geldiği ilk dönemde takıma büyük katkı sağlayan ancak daha sonrasında skor anlamında beklentileri karşılayamayan Sebastian Szymański'ye ayrılık yolu gözüktü. Birçok Avrupa kulübü tarafından takip edilen Polonyalı yıldıza Ocak ayında başlayacak olan ara transfer döneminde teklif gelmesi bekleniyor. yirmi beş yaşındaki futbolcu için İtalyan temsilcileri Napoli ve Fiorentina'nın yanı sıra Alman ekibi Bayer Leverkusen'in sarı lacivertli kulübün kapısını çalma ihtimali oldukça yüksek. Fenerbahçe, Szymański'yi iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında on milyon euro bonservis bedeliyle Rus takımı Dinamo Moskova'dan kadrosuna katmıştı. Yönetimin güncel piyasa değeri on dokuz milyon euro olan oyuncuya karşılık yirmi beş milyon euro civarında bonservis bedeli talep edeceği gelen bilgiler arasında. Sebastian Szymański, Fenerbahçe formasıyla bu sezon on dokuz maça çıkarken bir gol ve üç asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'ye Archie Brown müjdesi. Fenerbahçe'de yönetim transferde sol bek takviyesi üzerine yoğunlaşmış durumda. Ferdi'nin vedasının ardından Oosterwolde güvencesiyle transfer yapmayan Fenerbahçe, Hollandalı'nın sezonu kapatmasıyla gaza bastı. İtalya'dan Fabiano Parisi ve Antonino Gallo'yu gündemine alan Fenerbahçe, bir yandan da Archie Brown ismine yoğunlaştı. Jose Mourinho'nun mutlak takviye istediği mevkinin bir numaralı adayı hala Archie Brown. Fenerbahçe yirmi iki yaşındaki İngiliz savunmacı için yaz başında teklif yapmış ancak Gent'in on iki milyon avroluk talebi görüşmeleri tıkamıştı.
Belçika ekibinin Araujo ve Fortuna alternatifleri sebebiyle bu sefer daha düşük bir teklifi olumlu karşılaması ve transferin bitmesi bekleniyor.